Evet. Eski Sarıkum Mahallesi'ne şöyle bir bakalım. Burada da bir şeyler var. Röportaj yapalım. Aa, bir bey var. Selamünaleyküm beyefendi. Nasılsınız?
Aleykümselam. Çok şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim. Şöyle bir Sarıkum'dan yeni bir market açılmış herhalde dostlar diye. Yeni gördük. Yani hiç olmasa sizi de yani görüştük yani.
Evet. Elimizden geldiği kadar işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, almaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi bayram arifesi yaklaşıyor efendim.
Evet. Evet.
Bayram, Kurban Bayramı. Ne düşünüyorsunuz?
İşte tatlı bir bayram telaşı var. Arife de yaklaşıyor. İşte herkes kurbanlıklar filmini almaya çalışıyor.
Evet.
Yani güzel geçeceğini sanıyorum. İnşallah güzel geçer.
İnşallah.
Kazasız belasız herkes güzelce bir bayram geçirmeyi temenni ediyorum zaten herkese. İnşallah elimizden geldiği kadar da herkes de güzel güzel geçirmeyi tercih ederiz yani.
Tabii tabii. Bayram beklentiniz var mı bayramda?
Bayramda beklentimiz yok. Kazasız belasız güzelce bir gün geçirmeyi diliyorum herkese.
İnşallah, inşallah cümlemize. Çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ne demek?
Teşekkür ederim. Şöyle bir bakalım, burada dostlar yazıyor bakalım. Evet. Vay. Şöyle aşağı doğru bakarsak görürüz zaten her şeyi.
Evet.
Göstermiş olduğunuz için çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Sağ olun. Sağ olun efendim.